Lexperia Yatırım Anonim Şirketi Konya ilinde bölgenin en büyük kooperatifi Çumra Anadolu Kooperatifi ile birlikte dünyanın ilk kenevir entegre üretim kompleks yatırımına başlıyor. 100 dönüm alan üzerine kurulacak kompleks tamamen endüstriyel kenevir hammaddesi ile üretim yapacaktır. Kompleks içerisinde selüloz fabrikası, karbon işleme ve karbon fiber fabrikası, rüzgar türbini kanadı fabrikası, kompozit ve inşaat malzemeleri fabrikası ve yağ ekstraksiyon fabrikası bulunacaktır. İlk kurulacak tesisimiz 10.000 metrekare kapalı alana sahip olacak selüloz ve elyaf fabrikası olacaktır. Bu fabrikamızda elyaf ön işleme, elyaf kotonizasyon ve selüloz üretim hatları olacaktır. Devamında üretime başlayacak olan karbon işleme ve karbon fiber fabrikamız selüloz fabrikamızda ortaya çıkan karbonu ayrıştırarak karbon fiber hattına gönderecektir. Tesislerimizde ortak raylı taşıma sistemi kurularak ana lojistik hattı olarak tren yolu kullanılacaktır. Kenevir elyaf ve karbon fiber fabrikalarımızın işlediği ürünler rüzgar türbin kanadı fabrikamıza hammadde olarak gelecektir.
Tesisimiz, tüm enerji ihtiyacını yenilenebilir kaynaklardan karşılayan ve enerji yatırımlarını sabit yatırım içerisine alarak yatırımcı firmalara enerji maliyetleri konusunda avantaj sağlamayı hedeflemektedir. Selüloz üretimi esnasında atık olan malzemeler ve karbon fabrikamızdan gelecek hammadde ile kompozit ürünler ile çeşitli inşaat malzemelerinin üretimi yapılacaktır. Kenevirin yan ürünlerinden gıda ve sağlık sektörüne üretim yapacak olan yağ ekstraksiyon tesisimiz üretim yapacaktır. Kompleks içerisinde tüm tesislere hizmet verecek Ar-Ge ve laboratuvar hizmeti bulunacaktır. Özellikle bitkisel protein ve gıda takviyeleri konusunda araştırmalar yapacaktır. Merkezi yönetim binası içerisinde ortak ofis, ortak insan kaynakları merkezi, ortak yemekhane, ortak personel servisi, ortak satın alma, ortak lojistik ve ortak enerji yönetimi yapay zeka destekli bilişim altyapısı ile yönetilecektir. Döngüsel ve sürdürülebilir üretim altyapısı ile üretilecek ürünler Sanayi Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu orta ve yüksek teknoloji klasmanında, stratejik ürün vasfında ve ithal ikamesi ürünlerdir. Türkiye'nin ilk karbon sıfır sanayi kümelenmesi Konya'da hayata geçiyor.